Evet, eş dairelerin yarıçapları iki birim olduğuna göre stres çarkına sarılan ipin uzunluğu kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar şuralar on birim değil mi? Şöyle yukarı çekiyorum. Şöyle görmeniz açısından. Aynı şekilde şurası on birim değil mi? Şöyle çekiyorum bakın. Şöyle. Aynı şekilde şurası on birim değil mi? Şöyle çekiyorum. Şöyle. Şimdi öncelikle şöyle on, şöyle yirmi, şöyle toplamda otuz birim var. Zaten böyle şıklara baktığımda direkt D seçeneği uygun görünüyor. Ama işi garantilemek adına biz şuraları da bulmamız lazım. Değil mi? Şuraları da bulup eklememiz lazım. Şimdi kenarlarım onar olduğu için burada bir eşkenar oluştu değil mi? Şu açım benim altmış derece. Bakın şuralarda dik. Aynı şekilde şurası da dik. Şöyle. Şimdi doksan, yüz seksen, altmış daha iki yüz kırk. üç yüz altmıştan çıkarttım. Buraya ne kaldı? yüz yirmi derece. Şöyle yüz yirmi. Aynı şekilde yüz yirmi. Toplamda ne? üç yüz altmış. Dairemin çevresi neydi? iki pi r. Buradan R'yi bana ne vermiş? iki birim. Yerine koyarsam dört pi de buradan gelir. Evet, Denizli seçeneğimi işaretlerim. Evet, alfa artı teta yüz seksen dereceymiş. Şekil ikide kalan parçanın alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar şu C köşesi B'ye gelecek şekilde ben şu C'de uzunluğumu şöyle taşımak istiyorum. Evet, burası altı birim değil mi? altı, sekiz, on üçgeni var burada. Şöyle uzunluğumu çektim. Buralar yarıçap olacağından beş birim, beş birim diye ayrılır. Çünkü bakın burası özel üçgenden dolayı doksan derece. Çapı gören açı doksan derecedir. Devamında şu kesilen parçalar değil mi? Şu bölmeler benim şuralar. Buraları attığımız zaman ben şu yarım dairenin alanı ve üçgenin alanını bulmam lazım. Üçgenin alanı sekiz çarpı altı bölü ikiden yirmi dört artı yarım dairenin alanı pi çarpı r kare, r'miz beşti, yirmi beş bölü iki yarım olduğu için. Buradan da yirmi beş pi bölü iki artı yirmi dördü işaretlerim. Şekilde düzgün altıgenin bir kenarı altı birim olduğuna göre mavi boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Arkadaşlar bakın şu dilimi şöyle uç noktası şuraya gelecek şekilde şöyle yerleştirsem, bakın şuradan kesilen çizgi şuradan çekilen çizgiyi temsil eder. Bakın şu kısmın da alanı bana şuranın alanını verir. E buradan iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane var. O zaman ben burayı bulup on iki ile çarpacağım. Şimdi arkadaşlar bu bir altıgense benim bir iç açım yüz yirmi derece değil mi? Şöyle yüz yirmi buraysa yüz seksene tamamlayan açım altmış derece. Buradan dilimin açısı altmış, yarıçapı da altı birimmiş. Nereden? Bakın buradan. O zaman ben alan hesabı yapabilir miyim? Evet. Pi r kare otuz altı pi çarpı altmış bölü üç yüz altmıştan bir bölü altı. Buradan da altı pi buldum. Nereyi? Bir tane dilimin alanını. E şimdi geliyorum altı burası, altı burası. Eşkenar olacağından altı burası. Bakın yükseklik indiriyorum. Şöyle üç, üç diye dağıttım. Buradan açı da ikiye bölüneceğinden şuraya otuz derece kaldı. otuzun baktığı üç ise altmışın baktığı kök üç katından üç kök üç bulurum. Tabanım altı, yüksekliğim üç kök üç. Çarptığım zaman on sekiz kök üç. Bölü ikiden alanımı dokuz kök üç bulurum. Bu ne işe yarayacak? Şöyle altı pi'den eksi dokuz kök üçü çıkartırsam şu bulduğum benim şurada bahsettiğim alan değil mi? Küçük alan. Ne demiştim? Burayı da on iki ile çarpacağım. Şu içeride on iki adet olduğundan eşittir. on iki çarpı altı yetmiş iki pi eksi on iki çarpı dokuz yüz sekiz kök üç artı. Neden artı dedim? Şimdi geldik şu dilimlere. Bu dilimler neydi? altı pi bulmuştuk değil mi? altı kere altı otuz altı pi de buradan gelir. Toplamda yüz sekiz pi eksi yüz sekiz kök üç. Buradan yüz sekiz parantezini alırsam pi eksi kök üç bulurum. Evet, şekil ikide oluşan mavi boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Şimdi yarıçap dört birim değil mi? Şimdi arkadaşlar şu O ile D'yi birleştiriyorum. Şöyle O ile C'yi birleştiriyorum. İki tane yarıçap elde ettim. Bir de şöyle tam ortadan bir yarıçap elde edeyim. Bakın yarıçap dört değil mi? dört burası. Burası iki eşit parçaya ayrılacağından iki, iki. Şöyle bire iki oranını gördüm. Şurası doksan ise buradan doksanın baktığı iki ise şöyle otuz derecenin baktığı birdir. altmış derecenin baktığı da iki kök üç. Aynı şekilde iki kök üç de buraya düşüyor. Şimdi altmış burası, altmış da burası. Benim dilimim yüz yirmi bölü üç yüz altmış çarpı pi r kare. Yarıçapım ne? dört. on altı eşittir. Buradan sadeleşti. üç kaldı. on altı pi bölü üçü bulurum. Şimdi arkadaşlar bizden istenen mavi bölge değil mi? Ben neyi çıkartacağım? Şu pembe olan bölgeyi. O zaman pembeyi bulmam lazım. Pembede takdir edersiniz ki şu C D'den yukarıda kalan kısım değil mi? Orayı bulmam için tüm alanımdan şu üçgeni çıkartacağım. Bakın tabanım dört kök üç çarpı yükseklik iki bölü ikiden alanımı dört kök üç buldum. Gelip çıkarttım. Şu ifade benim neresi? Şu pembe yer. Değil mi? Ama bu pembe yer bakın şöyle açarsak bu katlandı değil mi? Yani iki tane şu alandan çıkartacağım. Neyi? Tüm alanı. Tüm alan nedir? Yarım dairenin alanı. Yani pi çarpı r kare, r'miz dörttü. on altı bölü iki. Neden? Çünkü yarım daire olduğu için. Buradan sekiz pi buldum. sekiz pi'den neyi çıkartacağım? Tabii ki de şurayı. Eksi iki kere on altı otuz iki pi bölü üç. Buradan eksi eksi daha artı yapar. iki kere dört sekiz kök üç. Devamında üç kere sekiz yirmi dört. Eksi otuz iki eksi sekiz pi bölü üç artı sekiz kök üç.
Şıklarıma bakıyorum. Bursa işaretlerim. Koyunun bahçenin içinde otlayabileceği alan kaç metrekaredir? Arkadaşlar koyunun ipi ne kadar? on iki metre. Uzun kenarım ne kadar? on sekiz metre. Kısa kenarım ne kadar? altı metre. Evet, A B'ye altı yazdım. Şöyle B C'ye on sekiz yazdım. Bakın B tarafından şöyle ipi çekiyorum. Şöyle on iki metre olsun. Şu ip en fazla şuraya kadar gelecek değil mi? Şöyle. Bakın şurada bir üçgen oluştu değil mi? Şu üçgenimin alanı artı şu dairemin alanı. Bakın şurada bir daire dilimi oluşacak. Devamında bakın altı burası, on iki burası. Bakın ikiye bir oranı var. Şurası doksan derece. O zaman altının baktığı da otuz derece olacak değil mi? otuz buraysa Z kuralından otuz da burası. Evet, benim bu dilimim otuz derecelik ve yarıçapı on iki olan bir dilim. Hemen alan hesabı yaparsam pi çarpı r kare yani on iki çarpı on iki çarpı otuz bölü üç yüz altmış değil mi? Şöyle. Buradan otuz ile üç yüz altmış gitti. on iki kaldı. Şöyle on iki ile on iki gitti. Alanımı on iki pi buldum. Artı geldim üçgene. Şura otuz ise şurası altmış değil mi? otuzun baktığı altı ise altmışın baktığı altı kök üç. Alan hesabı yaparsam altı kere altı otuz altı bölü ikiye on sekiz kök üç. Şöyle geldim yazdım. Burayı altı parantezine alırsam iki pi artı üç kök üçü bulurum. Şıklara baktığımda Ceyhan seçeneğimi işaretlerim. Evet, oyunu yirmi turda tamamladığına göre çemberin yarıçapı kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar şekle baktığım zaman sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni değil mi? on yedi pi. Şimdi şu çember A köşesinden başlıyor. Şöyle B'den devam ediyor. Şöyle C'den devam edip tekrardan A noktasına geliyor. Yani toplamda on yedi, on beş daha otuz iki, sekiz daha kırk pi'lik yol kat ediyor. yirmi tur döndüğüne göre ben bunu yirmiye bölersem iki pi bulurum değil mi çevresini? E çevresi iki pi ise formülü neydi? iki pi r. E buradan r ne gelir? Takdir edersiniz ki bir. Evet, O bir merkezli dairenin yarıçapı on iki birim olduğuna göre üst üste gelen parçalardan birinin alanı kaç birim karedir? Bakın arkadaşlar benden şu bölüm istiyor değil mi? Üst üste gelen kısım şurası. Şimdi burası daire olmadığı için alan hesabını yapamam. Ama şu O'dan şöyle kesim noktalarıma bir dilim oluşacak şekilde doğrularımı uzatırsam şu kısmı bulurum değil mi? Bakın şu kısmı rahatlıkla bulurum. Ama şuralar kalıyor. Bakın oraları bulmam için de şöyle kesim noktasıyla merkezleri birleştiririm. Şimdi bu dilimde de gördüğünüz gibi yine buralar açıkta kaldı.
O zaman ben ne yapmam lazım? Bakın. Önce O bir diliminin alanı artı O iki diliminin alanı eksi şu arada kalan eşkenar dörtgen. Neden? Çünkü O birde de burası var, O ikide de burası var. İki defa olduğu için ben bunlardan bir tanesini çıkartırsam alanımı bulurum. İsterseniz bu noktada videoyu duraklatıp hemen hayal edin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet, dönelim çözüme. Şimdi arkadaşlar bakın O bir ile O ikiyi birleştiriyorum. Bu da bir çap olmadı mı? Mesela O bir çemberine bakın, merkezden kenara. E bunların hepsi yarıçapsa bu aynı zamanda eşkenar üçgendir değil mi? Benim şöyle bir açım altmış derece. Aynı şekilde şu diğer açım da altmış dereceden yüz yirmi derece. Dilimi buldum. yüz yirmi derece bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı r kare on ikinin karesi değil mi? Şöyle sadeleştirdim. Şurası üç geldi. Devamında şu kareyi siliyorum. Yanına çarpı on iki diye yazıyorum. Şöyle on iki ile üç gitti. Şurası dört kaldı. dört kere on iki kırk sekiz pi değil mi? Şimdi biri kırk sekiz pi ise iki tane vardı. Toplamda kaç? doksan altı pi. Eksi. Neden eksi? Şu eşkenarı çıkartacaktım değil mi? Eşkenarın alan formülü neydi? Köşegenlerin çarpımı bölü iki değil mi? Şimdi benim bir köşegenim burası. Diğer köşegenim de şurası, takdir edersiniz ki. Bakın köşegenimin birisi on iki çarpı. Diğeri de şu uzunluk değil mi? Yükseklik. Bakın şurası altı altı diye bölüşüyor ya. Şurası da otuz otuz diye bölüşecek. otuzun baktığı altı ise şöyle altmışın baktığı kök üç katından altı kök üç. altı kök üç de burası on iki kök üç değil mi? Bölü iki. Buradan on iki ile iki gitti. altı kaldı. altı kere on iki yetmiş iki kök üç. doksan altı pi eksi şöyle yetmiş iki kök üç. Şöyle yirmi dört parantezini alırsam burada dört pi kaldı. Eksi burada da üç kök üç kaldı. Yani A seçeneğimi işaretlerim. Evet, boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar A B C üçgenim eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin bir açısı altmış derece değil mi? Ben açımı biliyorum, yarıçapımı da biliyorum. O zaman alan hesabı yaparsam pi çarpı r kare yani otuz altı çarpı altmış bölü üç yüz altmıştan bir bölü altı. Buradan da altı ile otuz altı gitti. altı kaldı. Alanımı altı pi bulurum. Şöyle alanım altı pi değil mi? Bakın devamında şurayı uzatıyorum. Şöyle. Bakın yarıçap buraydı değil mi? Bir bu kadar da buraya kadar gidecek. Yarıçapım altı idi. altı böyle. altı da böyle. on iki. Şurası dik. Şurası eşkenardan altmış dereceydi. Şuraya da otuz kaldı. Buradan altmışın baktığı on iki ise otuzun baktığı dört kök üç değil mi? dört kök üç buraysa dört kök üç de burası. Tabanım sekiz kök üç. Yüksekliğim de on iki. Bakın on iki çarpı sekiz kök üç bölü iki bana üçgenimin alanını veriyor değil mi? Eksi altı pi şuradan. altı pi de şuradan çıkacak. Toplamda on iki pi Buradan iki ile on iki gitti. altı kaldı. altı kere sekiz kırk sekiz kök üç eksi on iki pi. Buradan on iki parantezini alırsam dört kök üç eksi pi Edirne işaretlerim.